Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Rengoku kılıcının showcase'ini ve nasıl alınacağını göstereceğiz. Rengoku kılıcı şu anda Uygar'ın elinde gösterdiği.
Görünümü şöyle arkadaşlar.
Bir saniye küçüleyim de bakayım bir. Şöyle şu, şu şekilde bir kılıç.
Böyle bir şey.
Bir elinden bırak, elinden bir bırak Uygar. Bakayım belde nasıl duruyor.
Ee, şimdi ilk başta
Belinde şöyle dur. E bir gel. Belinizde şöyle duracak.
şöyle
Şu şekilde duruyor. Şimdi öncelikle size bir showcase'ini yapalım.
dur e, şeyim var, aksesuarım var.
Öncelikle bir showcase'ini yapalım. İlk gücünü aç Uy-
Şimdi bir adam lazım bize, yoksa showcase'i yapamayız. Gel Ali.
Gel şuradaki adamı kes işte oğlum.
Şu adam. Heh.
Tamam. Ben şöyle uzaktan göstereceğim.
Görüyor musun kanka?
Tamam bak yap Uygar. Bu şekilde Uygar'ın istici var tabii ben.
Bak şimdi şöyle geliyoruz arkadaşlar. Şu kılıcı elime aldım. Tabii ben şu an tüm e, şey gücümü meyveye verdim ki kılıç çok az vuracaktır.
İlk skill'i bas.
O yüzden şöyle auramı açtım, tamam.
İlk, ilk gücünü açıyor Uygar şimdi. İlk gücü açtı. İlk güç böyle bir şey arkadaşlar.
Gücü böyle bir şey arkadaşlar.
Adı da şeytan katili yanlış hatırlamıyorsam.
İkincisi de böyle.
İkincisi de şu şekilde bir şey. At Uygar.
Evet doğru. İkincisi de yanan slash, böyle bir şey atıyorsunuz arkadaşlar uzaktan.
İşte bu şekilde. Şimdi size nasıl alınacağını göstereceğiz. Almak için arkadaşlar Ice Castle'a geleceksiniz ikinci sahada. İkinci sahaya gelmeden alamazsınız. Bu arada almak için eğer tek başınıza alacaksanız bin beş yüz level olmanız gerekiyor. Yani Boss bin dört yüz level, bin beş yüz level olursanız daha rahat kesersiniz.
Boss bin dört yüz level, o yüzden kesmesi biraz zor olacak.
Ya eğer bin beş, bin dört yüz level değilseniz de bir arkadaşınızı çağırın. Ice Castle'ın şöyle içlerine giriyoruz ve şurada bir boss var. Şimdi Uygar bana canını indirecek, ben öldüreceğim de.
İnşallah anahtar gelir. E, arkadaşlar bir kutunun içinde kutu var.
Arkadaşlar e, öyle hemen kestiğiniz gibi kestiğiniz gibi hemen, hemen elinize gelmiyor kılıç.
Bir tane de anahtar var. Ben bu arada şunu aldım.
E, önce bir Uygar'ın dediği gibi bir anahtar geliyor. Gelen anahtarla da bir sandık açıyoruz. Bu arada ben Buda'ya geçtim.
Eğer anahtar gelmezse
Uygar da ben Buda'ya geçtim. Uygar da Creation'a geçti. Ya iki tane anahtar düşme olasılığı var. Bir tanesi Library Key, yani
bu fırlayamıyorum.
şuradaki kapıyı açmanızı sağlıyor. Bu arada arkadaşlar ben Buda oldum.
Fırlayamıyorum.
Uygar da Creation Fruit yedi. Arkadaşlar bu boss Ice kullanıyor. O yüzden öldürmek biraz zor olabilir hatta Uygar. <laughs> Aa ölüyorum. <laughs> Ölüyorum.
Telefondan oynadığım için öleceğim kanka.
Evet, kendisi ölmeyi çok sever.
Sana.
Öldün mü?
Hayır. Ama birazdan öleceğim.
Arkadaşlar Uygar Ripindra mod açtı.
Aha,
İşte ben de o sırada
öldüm. Dur geri gel.
ben de o sırada şuraya flash step'le girmeye çalışayım. Dur lan, niye büyüdüm ben şimdi? Ya Z'ye bastım. Z'de değil arkadaşlar. Flash step R'de. Oğlum buraya girilmiyor mu lan flash step'le?
Oho, bu boss biraz zor olacak.
Flash step'le girilmiyor mu buraya?
Yok kanka, anahtar lazım.
Dur dur girerim ben her türlü. Oğlum Factory'ye de flash step'le girilmiyor dediler. Giriyor, giriyor. Ah girdim valla. Ah vurdu lan. Şu an buraya bile vurdu arkadaşlar. Burada bir tane ee, kız var arkadaşlar. Bize sanırım sanat satıyor. Öyle anladım yani.
Şey sanatı, e, Dark Step.
Dead Step sanatını yazıyor. Yeterince hazır olmadığımı söylüyor. Çünkü ben şu an buraya hileyle girdim bayağı.
Evet. Şey, e, yeterince hazır olmak için e, Dark Step sanatında da, hayır alakası yok.
bin dört yüz level.
Hayır, Dark Step sanatında bir beş yüz level falan olmanız lazım.
Evet, şu anda Factory açılıyor ama biz buradayız.
Şansımıza bak.
Oğlum zaten Factory açılsa bile hiçbir şey yapamıyoruz ki. Hayvan oğlu hayvanlar hile açtıkları için her yere giriyorlar.
Hı, doğru diyorsun aslında.
Evet bakın bu da benim Dark Blade'im. Yeni aldım, nasıl görünüyor. Tabii ki de aurayı açıp Dark Blade gibi göstermiyorum. Asla öyle bir şey yapmam ben.
Çok şüphelisin Ali Bey.
<laughs> Oo, admin delirdi yemin. Factory de, Factory'yi de büyüklendirdi gerizekalı. O kadar şanslıyız ki Uygar.
Gel de öl artık ya.
<laughs> Uygar şu anda M bir skilliyle adamı baya baya A F K bıraktı. Heh.
Öldürdüm. Ama bir şey gelmedi arkadaşlar. Bazen gelmiyor dediğim gibi.
Bazen gelmiyor arkadaşlar. Eğer geldiyse diyelim ki elinize Hidden Key diye bir şey gelecek.
Olmuş oldu.
Hidden Key diye bir şey gelirse buraya geleceksiniz. Ve buradaki sandığı Hidden Key ile açacaksınız.
Şurada gizli bir geçit var.
Yani tam olarak şurada arkadaşlar.
Ama eğer hidden key'iniz yoksa burada bir sandık
Şuraya bakın, şuradan gidiyorsunuz şuraya, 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 tam da şura. Buradan buraya Hidden Key'i koymanız gerekiyor.
bu arada. Bu arada.
Hidden Key'i koymanız gerek buraya.
Ve kılıcı da alırsanız yine burada kutuyu göremeyeceksiniz ama maalesef yani.
Bir daha kutuyu göremezsiniz eğer kılıcı alırsanız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Yine kılıcın skill'lerini tekrar
Yani skill'leri de şöyle boş bir alanda gösterirsek ilk e, ikinci skill'i bu.
ikinci,
Bu ikinci skill böyle alev veriyor. Birinci skill'i de Uygar'ın skill'i de o.
birinci de gelsin.
Heh, birinci de şöyle bir şey.
İleri atlıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.